Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Ford Focus 2014 model TRENDX otomatik arkadaşlar. Mehmet abimizin aracı, Osmaniye'deyiz. Burada yapacağımız araçlarımız var ve buraya geldik. Herkesi mutlu olmak için yanıma bekliyorum zaten arkadaşlar. Abilerimiz de yanımıza geldi sorunlarından ve düzeltecek işlemden dolayı. Aracımızda yaptığımız, Mehmet abimizin aracında yaptığımız özelliklerden ikinci kilitte korna selamlama özelliğimiz olmuş oldu. Güzel oldu. Araçta bir farklılık yarattı. Bir diğer özelliğimiz kapının açıksa iki kere korna uyarısıyla uyarılması var. Aracımız artık kapınız açık olduğunda kilitlediğinizde uyarı verir kornalı. Eğer ki arka kapıdan bir tanesi ikinci kilitte iki korna veriyorsa arka kapılardan birisi açık diyor. Tek kilitte iki korna veriyorsa ön kapılardan bir tanesi açıktır. Bir diğer yaptığımız işlem alarm özelliğimiz var araçta. Kapıları kilitledim. Bir müddet sonra 30 saniye sonra uyku moduna girdiğinden sonra ya da sizi gönderdikten sonra 30 saniye sonra direkt açarsanız alarm devreye kesinlikle girmez. Çünkü size hala yanında olduğunu biliyor. Biraz zaman geçmesini bekliyor gitmenizi. Gittikten sonra üstüne de çıksanız alarm ötmez. Tekere de vursanız, çocuk da çıksa ne olursa olsun hiçbir şekilde alarm devreye girmez. Sadece kapılar, kilitli kapılar anahtar dışında açıldığı anda direkt devreye giriyor. Aç abi kapıyı, eline cam kırdı abimiz. Kapıyı açtı. Orijinal alarm bu şekilde devreye girmiş oluyor. Bir diğer yaptığımız işlemimiz hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Hızlandınız, kapı çat diye kilitledi. Dışarıda ışıkta durduğunuzda biri gelir kapınızı çat diye açmak istese açabilir. Bu hıza duyarlı teker döndüğünde otomatik kilitlemesi var. Bunu da güvenlik açısından yapmış olduk Mehmet abimizin aracında. Bir diğer yaptığımız işlemimiz cam sürelerimiz çok uzundu. 6 saniyede kumandayı bozabiliyordu. Bastığımda kalkıyor. Bir kalibre olsun. Yazılım yaptım arkadaşlar. Bekleyin. İndiriyorum. Şimdi 4 cam kalkacak. Kalibre olsun. Kaldırıyorum. Bastım. 1,5 saniye. Sizin kumandanız eğer ki süre düşmemişse 6 saniye kumandanın piline bitiriyorsunuz ve düğmenizi bozuyorsunuz. Geçmiş olsun. Çok kişi bozmuş böyle. Ne kadar erken gelirseniz o kadar erken kumandanızı kurtarmış olursunuz. Bu da kumandayı kurtarmak için güzel bir özellik arkadaşlar. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz aracımıza eklediğimiz 120 kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende 4 yakma, hız engelli 240 yapma olarak belirlemesini yaptık. Bir diğer yaptığımızda işlemimiz kilometre saatimizi güncelledik. Aracımızda artık ST logo olarak bir karşılamamız var. ST olarak gördüyseniz.
ST'miz geldi. ST ile birlikte kilometre saatimizin 3 kasada kilometre saatini güncelledik. Burada dış sıcaklığı görürsünüz. Normalde PNRS'de yok. Bunu da 3 kasada eklemiş oldum arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik oldu. Bir diğer yaptığımız işlemimizde çift yol bilgisayarımız geldi. 3 kasa aracımızda 3 kasa arkadaşlar. MK3 3.5 kasa gibi oldu güncellemeyle. Burada gördüğünüz araç bilgisayar 1, araç bilgisayar 2 oldu. Burada dijital hızınızı görebilirsiniz harekete geçtiğinizde. Bu da bu ortalama hız. Buradaki de dijital hız arkadaşlar. Bu da eklediğimiz gelen özellikler arasında. Kronometre bir yerden bir yere giderken bunu sıfırlayabilirsiniz. OK'ye basılı tutuyorum. İç basınç tutun diyor. Sıfırlamaya basılı tutun diyor. Bastım ve sıfırladı. Bir yerden kaç saatte gidip gelmeye buradan görebilirsiniz sıfırladıktan sonra. Bir diğer yaptığımız işlem ayarlar sürücü desteğin içinde ESP menü geldi. ESP menümüz burada açık sport modu kapalı diye var. Sport modu olarak ekleme yaptım. Burada sport modu dediğinizde aracımız zaten S var, bu arabada da sport modu var. Bu da bir ST olarak veya STO beraber geliyor. Bu da eklemiş olduğumuz özelliklerden yaptığımız işlem. Bir diğer işlemimiz lastik basınç uyarı sistem sensör arızası arkadaşlar. Aracımızın sensörü bozulmuş ve uyarı veriyordu ve abimiz sıfırlıyor. Bir müddet sonra geri yanıyordu. Ki en çok şikayet ettiği durum burada lastik basınç uyarı sistemi oldu sensörü. Sensörü düzelttim arkadaşlar. Aracımızda artık bu dört tekerdeki sensör belasını bitirdim. ABS zaten bunu kontrol eder. Yardımcı olarak sensör eklidir. Sensörler hızlı bir uyarı vermek içindir. Yani durduğu yerde lastik indiğinde uyarı verme gibisidir. Zaten arabanıza bindiğinizde kontrol edebiliyorsunuz. Harekete geçtiniz, teker ağır döndüğü anda lastik basıncını kontrol edin diye uyarısını verir araç. Lastiğinizin havasını hepsini aynı 35, 34, 36 ne vuruyorsanız hepsini vurduktan sonra kaydete basıyorsunuz. Size kaydetmeyi de göstereyim bu arada. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Buradan lastiği havayı vurduk. Burada ayarlara giriyorum. Sürücü destek aşağıda lastik basınca basılı tutuyorum. Sıfırlama yapıldı. Kaydedildi yazdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Lastikleri kaydetti. Artık lastiğimiz sensör ömürlük oldu. Öyle her bir pili bitti. Yok kaldırıma çukura girdi. Sensör arızası yok dördü yok biri. Yok birini yaptım olmadı, taktım olmadı. Böyle bir durum artık yok arkadaşlar. Aracımız artık 10 numara olmuş oldu. Cam kurulamamız var abi. Bir müsaade biraz geriye durursan abi yüzüne.
Suyu açtım arkadaşlar bu şekilde. Cam kurulama bitti. 10 saniye sonraya ayarladım. Bir kere cam kurulama için çıkacak. Şurada damlacıklar akıyor görüyorsanız. Bak onları aldı. Bitirdi. Bu Kuga'da olan bir özellik, bu aracımıza da ekledik. Kontak açıkken bazen bunu tekrar ekleyeceğim. Kontak açıkken kapı açık uyarımız var. Yazılımdan sonra tekrar kontrol etmem lazımdı. Ben ekranı güncelledim. Öncesinde veriyordu zaten. Onu tekrar bir kontrol edip tekrar düzelteceğim. Alarm menümüz de burada. Alarm menüsü gördüğünüz gibi eklediğimiz özelliklerden. Burada alarm menüsü tam koruma, azaltılmış koruma, çıkışta sor gibi gelmiş oldu. Bir diğer yaptığımız işlemlerden Bluetooth'umuz var. Aracımıza Bluetooth ekledik arkadaşlar. Ses kalitesi çok güzel. Harika bir ses kalitesi, fabrikasyon sesle aynı şekilde geldi arkadaşlar. Sesimi bile duyamıyorum artık. Yani orijinal buydu. Abim nerede senin o taktığın şey?
Şurada.
Abimiz bunu kullanıyordu. Arkadaşlar çakmaklık burada gelmiş abimiz yanımıza. Şikayet ediyordu. Sesin farkını abimiz size anlatsın.
Çok fark ediyor. O frekans üzerinden çalışıyor. Frekans üzerinden de mesela başka yere uzun yolda frekans dolu oluyor mesela, gittiğimiz yerde sıkıntı oluyor. Veya cırıltı yapıyor. O yüzden rahatsız oluyor mesela.
Ses kalitesi böyle var mıydı?
Bu kadar yok.
Yüksek ses var mıydı?
Bu kadar güzel değildi.
Arkadaşlar fabrikasyon dediğim olay ses basla beraber değişiyor ve kalite mükemmel. Mehmet abimizin aracını bu şekilde yaptık. Lastik basınç arıza sensörüyle ve diğer işlemlerle yaptık arkadaşlar. 10 numara oldu aracımız ve mutlu ettiğimize inanıyorum. Nasıl oldu aracın abi?
Çok memnunum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Tavsiye eder misin bize?
Tavsiye ederim tabii ki, tabii ki. Ben Bluetooth için çok araştırdım. Sizi buldum. Çok tavsiye ediyorum yani.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Mutlu ettim değil mi abi? Mutlu oldun.
Evet abi, çok mutluyum ben.
Mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza beklerim. Arkadaşlar bu şekilde aracımızda eksik olan özelliklerini yapabiliriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem var arkadaşlar. Bugün Osmaniye, yarın Antep. Ondan sonrası Kahramanmaraş'ta bir gideceğim. Orada mutlu olmak isteyip bekleyenler var arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları buradan Osmaniye'ye selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler.